Selam gençler. Şimdi sizinle erkek dünyasında çok az konuşulan ama içten içe hepimizi ilgilendiren bir meseleye gireceğim. Gerçek karizma. Hani şu sustuğunda bile odadaki ağırlığı hissettiren karizma var ya, işte tam da o. Hepimizin içinde bir ses var. Mesela bir kadın mesajımıza geç cevap verdiğinde o ses başlar fısıldamaya. Ne oldu? Neden yazmadı? Beğenmedi mi? Başka biri mi var yoksa? O sesi biliyorsun değil mi? Çünkü ben de duyuyorum o sesi. Ama sonra bir şeyi fark ettim. Bu ses benim sesim değil. Bu içimdeki küçük çocuğun sesi. İlgiyi kaybetmekten korkan, terk edilmekten korkan çocuğun sesi. Şimdi bunu fark etmen gerekiyor. O çocuk zamanında çok şey yaşamış. Kadınlardan ret yemiş, terslenmiş, küçük görülmüş ve şimdi her gecikmeyi bir tehdit gibi algılıyor. Ama işte orada, tam da o anda devreye adam girmeli. Yani biz. Yetişkin bilinç, içimizdeki çocuğa sahip çıkan adam ve o adama sormak lazım. Gerçekten değerini bir mesajın zamanlanmasından mı alıyorsun? Gerçek karizma sessizlikte belli olur gençler. Cevap alamadığında bile çözülmeyen adamda. Bekleyebilen, sabırlı ama özgüvenli duran adamda. Ve kadın bunu hisseder. Çünkü kadınlar lafla değil, enerjiyle etkilenir. Senin verdiğin titreşimle. Geçenlerde bir kadınla sohbet ediyordum. Bir konudan bahsederken gözleri parladı. Sadece baktım bir süre ve sustum. Sonra sadece şunu dedim. Şunu fark ettim. Bu konudan bahsederken gözlerim parladı. Sanırım senin için gerçekten kıymetli. Kadın önce bir durdu, sonra gözleri doldu. Çünkü onu gördüm. Güzelliğini değil, ruhunu gördüm. Gerçek karizma orada başlıyor işte gençler. Acele etmeyen adamda, kendiyle barışık, sabırlı adamda ve gerektiğinde gitmesine bile izin verebilen adamda. Çünkü değerini birinin ilgisinden değil, kendi hayatından alıyor. Ve bu adam sadece bir kadınla değil, hayatla flört eder. Bakın gençler, kadınlar güçlü adamlara değil, kendi gücünü bilen adamlara çekilir. Senin içindeki çocuk hala korkuyorsa yanına otur, dinle ama kontrolü ona bırakma. Çünkü hayat artık onun değil, senin ellerinde. Bugünlük anlatmak istediklerim sana bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kal.